Her hafta fal bak, her hafta fal bak.
Çok sıcak anneciğim.
Hayır, sıcak değil oğlum. Oh, mis gibi oldu benim oğlum. Yok oğlum, sıcak değil.
Bir de senin haberin var, gelecek he?
Kıpraşma. Bak daha sırtını sabunlamadım, dur. Oh. Ha.
Çok sıcak.
Bak şimdi.
Burada iki tane yol var.
Şşt, dur bakayım.
Tabakta böyle bir anahtar gibi bir şey var ama.
Bak şimdi tut sen bunu. Heh. Ha. Evet. Bak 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 bak. Değil oğlum, kıpraşma.
Bunlardan biri iyi, biri kötü.
Bak bak bak.
Çok mu sıcak annesi?
Ne bileyim, ben de bilmiyorum ki işte yol var.
Sıcak.
Mustafa mis gibi olacaksın ama.
Hı hı.
Tavus kuşu var
Sıcak.
Yok sıcak değil oğlum, sıcak değil.
bir tane. Gördün mü?
O zaman ben biraz soğuk su koyayım.
Kısmettir herhalde kız.
Ha annesi?
Güzeldir tavus kuşu.
Ha? Hı?
Çok sıcak.
Tamam.
Ha.
Ay ne diyeyim sen de vallahi.
Bak bak soğuk su koydu.
Bak soğuk su koydu.
Ya. Evet bakalım.
İstemiyorum.
Mis gibi oldu oğlum. Oh, mis gibi oldu. Oh, oy kuzum benim. Oh mis gibi oldu.
İstemiyorum.
Bak bak bak. Ha? Evet. Yok kuzum benim, sıcak değil. Oh.
Gardiyan! Gardiyan!
Ne oldu Züleyha Hanım?
Beni müdürün yanına götürür müsün? Lütfen. Emir görüş gününde çocukları al. Eve de götürmemiş. Nerede ne yapıyor bilmiyorum. Çocuklarım nasıl biliyorum müdür bey.
Şimdi Züleyha Hanım.
Müdür bey lütfen, lütfen yardım edin. Nefes alamıyorum. Ne olursunuz. İzin verin ne olursunuz. Hünkar Hanım'ı arayayım. Çocukları sorayım. Ne olursunuz lütfen.
Züleyha Hanım yapamam.
Müdür bey lütfen öleceğim kahrımdan. Ne olursunuz.